Alaattin Çakıcı'dan kamuoyuna duyuru. Konu bilgilendirme. Tarih 30.05.2020. Son zamanlarda Sayın Alaattin Çakıcı ile ilgili sosyal medya platformlarında şahsına ait fotoğraflarının kendisinin izni olmaksızın kullanıldığı ve bu fotoğraflarla birlikte gerek adına sahte hesap açılarak gerek rızası olmaksızın üçüncü şahıslar tarafından isminin ve fotoğraflarının kullanılması suretiyle paylaşım yapıldığı tespit edilmiştir. Öncelikle Sayın Çakıcı'nın resmi sosyal medya platformlarında bulunan adresleri Twitter'da Alaattin Çakıcı, Instagram'da ise Alaattin Çakıcı Official 0'dır. Bu hesaplar dışında başka bir hesabı bulunmamaktadır. Kendisinin adına açılan sahte hesaplar ve kendisinin izni olmaksızın paylaşılan fotoğraflar ve isminin kullanılması durumu Sayın Çakıcı'nın kişilik haklarını ihlal edici olmaktadır. Sayın Çakıcı'nın fotoğraflarını şahsının rızası olmaksızın paylaşan, yayan kişilere karşı Türk Ceza Kanunu'nun 136. kişisel verileri hukuka aykırı olarak bir başkasına veren, yayan veya ele geçiren kişi 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır maddesi gereğince yasal hakkını kullanacağını ihtaren bildirmekle birlikte iş bu adına açılan sahte hesaplar, izinsiz isim kullanılması ve fotoğraf paylaşımı aracılığıyla başka suç teşkil eden eylemlerde tespit edildiği takdirde şahıslar hakkında ayrıca Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince de yasal işlem başlatılacağını bildirir. Bu hususta Sayın Alaattin Çakıcı'nın kişilik haklarına saygı duyulmasını rica ederiz. Alaattin Çakıcı, basın danışmanı gazeteci Ferhat Aydoğan.